Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Hepinize Esenyurt Cumhuriyet Meydanı'ndan selamlar. Esenyurt'taki seçmenlerimize AK Parti yönetimine güveniyor musunuz? Var olan sorunlarımızı bu dönemde AK Parti çözebilir mi, çözemez mi diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. İyi seyirler. Abi, AK Parti yönetimine güveniyor musunuz, güvenmiyor musunuz? Sorunlarımızı çözer mi, çözemez mi efendim?
Hiç güvenmiyorum.
Çözemez mi sorunları?
Yok.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi bir evde, pardon, bir evde hırsız varsa o ev hiçbir zaman başaramaz.
Evet. Öyle mi?
Evet. Şimdi AK Parti'de
Abi hırsız varsa 21 yıldır niye seçiliyor? Abi buyurun.
kerizler çok.
Öyle mi?
Evet.
Abi sert değil mi yani? Oy veren keriz mi şimdi?
Evet.
Öyle mi?
Şimdi bir misal anlatayım.
Lütfen.
<clears throat> Diyarbakır'da
Kamera bakarak anlatsanız.
bir tane adama diyor sen Cumhurbaşkanı olsan ne yaparsın? Diyor ki valla ben %40 her ay ekmeğe zam yapacağım.
Hı.
Her ay doğalgaza %40 yapacağım. Her şeyi %40 her ay yapacağım. Adam soruyor, diyor abi kim sana oy verecek? Ya diyor ki kerizler çok.
Olay bu.
Olay bu.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
He. Ne söyleyeyim?
Ha, Demirtaş siyaseti bırakıyorum dedi. Ne diyorsunuz?
Demirtaş bıraksa da Kürtler onu bırakamaz.
Öyle mi?
Evet. Şimdi Demirtaş'ın bir Cumhurbaşkanı çıkıyor.
Kamera bakarak konuşsanız.
Diyor ben burada olduğum müddetçe seni bırakmayacağım. Tamam bırakma ya. Demirtaş gibi Kürtlerin içinde insan mı yok? Binlerce Demirtaş çıkacak. Yaratıyor da kendisi yaratıyor.
Yaratma demeyelim de oluşturuyor. Yaratma Allah mahsus. Oluşturuyor diyelim.
Oluşturuyor diyelim <laughs> senin lafıyla.
Evet.
Şimdi Demirtaş'ın bugün cezaevinde ne hakla cezaevindedir?
Diyorlar ki 41 tane Kürdün ölümü başta olmak üzere.
Bir tane Kürdü öldürmedi, hiçbir şey yapmadı.
Apo'nun heykeli dikeceğiz dedi diyor.
Niye ceza? Tam orada sıkıntılı ama Apo heykeli o dikiyor, o da gidip Apo'yla görüşüyor.
Evet, o da görüşü suçla diyor.
O da görüşüyor. Şimdi Kılıçdaroğlu kan
Demirtaş'ın cezaları kesinleşen cezası var mı efendim şu an sizce?
hiçbir şey yok.
Öyle duruyor.
Öyle duruyor.
Neden peki efendim?
6-7 ya kendisi bırakmıyor ya.
Anayasa Mahkemesi savunma insan
Şimdi bu bir ülkede hak, hukuk, adalet yoksa herkes her yere gitmeye mahkumdur.
halkta olmayışından.
Tabii.
Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum.
Saygılar. Merhaba efendim.
Evet.
Peki efendim AK Parti'ye güveniyor musunuz? Güvenmiyor musunuz?
Güvenmem yoktur.
Sorunları çözer mi çözmez mi?
Hiç güvenmem. Hiç güvenmem.
Çözemez mi sorunları?
Hiç güvenmem buna.
Eyvallah, teşekkür ederim. AK Parti'ye güveniyor musunuz? Sorunlarımızı çözer mi çözmez mi efendim?
20 yıldır çözemediği sorunları 5 yılda nasıl çözecek?
Umut yok.
Yok.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba efendim, hoş geldiniz. AK Parti'ye güveniyor musun, güvenmiyor musun?
Ya da olursa olmasa da mecbur da güven de.
Güvenmiyor. Teşekkür ederim. AK Parti'ye güveniyor musunuz? Sorunlarımızı çözer mi, çözemez mi?
Allah'a güvenirim. Kimsenin güven.
Bir Allah'a.
Allah'a.
AK Parti'nin sorunlarımızı çözeceğine inanıyor musunuz, inanmıyor musunuz?
Hayır.
Çözemez. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Abi hoş geldin.
Kararsız.
AK Parti hükümeti sorunlarımızı çözebilir mi, çözemez mi? Güveniyor musunuz?
Ben umutluyum.
Çözebilir.
Evet, çözebilir.
O zaman güveniyorsunuz. Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Merhaba. Merhaba. Peki efendim, AK Parti'nin sorunlarımızı çözeceğine inanıyor musunuz, inanmıyor musunuz?
Az bir şey umudum var Mehmet Şimşek ve Hakan Fidan hamlelerinden dolayı biraz umutluyum şu anda. Beklemek istiyorum sadece. Bekleyip görelim.
Şans vereyim. Çok teşekkür ederim. AK Parti'nin sorunlarımızı çözeceğine inanıyor musunuz, inanmıyor musunuz?
Mümkün değil. Bu patlak bir 3-4 ay sonra tekrar başlar. Bak görürsün insanların böyle icralığa, kavgalara. Adam Türkiye'de bu saatte sonra 500 bin lira için adam öldürürse şaşırma.
Kötü mü olacak?
Çok kötü. Hüseyin Bey görüşürüz.
Saygı kararsız. AK Parti sorunlarımızı çözer mi, çözemez mi abi? Çünkü çok sorun var.
Daha şu an yeni bir hükümet şeyi oldu, devir oldu, kuruldu da şu an belli değil daha şu an yani Şu an bakıp görmek lazım daha şu an 15 gün oldu, 10 gün oldu.
biraz bakıp görmek lazım.
Maaşım da bu sefer
Çok teşekkür ederim. Konuşacak kalmasa gelmeyiz. Geldiğimize göre demek ki halen var.
Vallahi yokmuş ya.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ ol, teşekkür ediyorum.
Soru yakışmış.
Vallahi sor yakışmış, buraya da yakışmış.
Eyvallah. Abi AK Parti'ye güveniyor musunuz, güvenmiyor musunuz? Sorunlarımızı çözer mi, çözemez mi?
Vallahi AK Parti'ye biz güveniyoruz. Çünkü işini biliyor yani.
Çözer mi sorunlarımızı, ekonomiyi, kiraları, fiyatları?
Vallahi Onu hayattan çözemez. Bu saatten sonra bir adım...
Onu çözemezse niye güveniyorsun? Zaten o çözmeden güvenmeye gerek yok.
Adam işini biliyor yani.
O ayrı bir şey.
Adam işini biliyor.
Benim güvenmedim mi işte kiralar düşecek mi evler, o mana söylüyorum.
Kiralar düşmez abi bu saatten sonra Türkiye'de hangi şey düşmüş ki?
Demeyeceksin. Ben o mana soruyorum.
Ya tabii biz hani AK Parti'ye güvenmiyoruz. AK Parti işini biliyor ya artık.
O ayrı. O seçimi kazanmaz ben kira, ekonomi konusunda.
Ya ekonomi konusunda bu saatten sonra düzelmez, çözmez yani. Hiç hangisi başa gelse de çözmez.
Teşekkür. Abi AK Parti ülke sorunlarını çözer mi, çözemez mi? Ekonomi, kira vesaire.
Valla bence hiç çözmez. Bu zamana kadar hiç çözmedi, bence hiç çözmez abi.
Yine çözemez.
Çözemez.
Abi yanıma gelin, kameranı kapat.
Çünkü çözemez. Bu halk bu şekilde gittiği sürece çözemez.
Abi gel.
Benim seçtiğim bir insan alıyor 100 milyar para maaş alıyor. Bana veriyor asgari ücret 8 bin lira, bana da çok görüyor, onu da diyor çok çoktur. İşte biz böyle bir halkız.
Kader böyle. Çok teşekkür ederim. AK Parti'ye güveniyor musunuz? Sorunlarımızı çözer mi, çözemez mi efendim?
Çözeceğini düşünmüyorum şu an artık.
Güveniniz yok.
Güvenim yok.
Çok teşekkür ederim.
He, belediye her zam geldi, bu fakir fukara mahvoluyor ya.
AK Parti'ye güveniyor musunuz?
Ya güvenmek, hemşerim valla biz diyor ki biz güvenmiyoruz.
Sorunlarımızı çözer
Seçim geliyor, biz diyor ki kaybedecek, kaybedecek. Baktım yine kazanıyor ya. Biz şaş kalıyoruz, biz hayret kalıyoruz.
Teşekkür ederim. Abi gel.
Ya benim
AK Parti'ye güveniyor musunuz? Sorunları çözer mi çözmez mi?
Çözmez. Ha gördük işte. Ya merkez başkanına bir tane bayan atadı değil mi bugün gece yarısı? Zaten 2001 yılında iş bulamadığı için o bayan yurt dışına gelmiş gitmiş. Tekrar o ne yapacak şimdi? Her şey tek kişinin elinde.
Bulamaz oğlum. Boğaziçi mezunu, mühendis.
Tamam, Atanamadı.
Daha yüksek bir yere gitmiş.
Atanamadığı için bak onun şeyleri var gazetelerde, atanmadığı için yurt dışına gitti. Şimdi merkez başkanına getirdi. Bir şey yapamaz ki.
Nereye varmak istiyorsun burada yani? İş bulamamış gitti.
<laughs> Tekrar gelmiş Türkiye'yi kurtaracak. Türkiye yok ki.
Bulmuş işte, kendisini kurtarmış kadın. Hemşerim aynı zamanda Malatyalıymış.
Gelmiş de bizi kurtaracak bir şey yok, kalmadı ki. Tek işin elinde şu anda. Onun da yani koltuğu sallantıda. Şimdi ne yapacak? Faiz nas falan dedi değil mi? Şimdi faizi artırsa görevinde olacak. Artırmazsa ekonomi zaten dipte. Ne yapacak?
Eli bağlı mı?
Bağlı şu anda yani. Onu da
Abi nereye varıyoruz? Ne olacak?
Yani vallahi Allah hepimize yardımcısı olsun.
İşimiz zor.
Aynen işimiz zor.
Nasıl devam? Teşekkür.
Aynen gençlere Allah kolaylık versin. Sağ ol. Teşekkür.
Konuşacak mısın? Gel. AK Parti'ye güveniyor musunuz? Sorunlarımızı çözer mi?
Sonuna kadar güveniyorum.
Sorunumuzu çözer.
Çözer.
Abi ne oldu ya? Sen nasıl değiştin?
Değiştim. Çünkü onlar değişirse biz de değişiriz.
Öyle mi?
Aynen. Onlar değişirse biz de
Ben İmamoğlu Kılıçdaroğlu kandırdığı anlamadım. İmamoğlu aday oldu demedi ona. Niye kandırdı? Bir örnek ver.
Kandırı oyun öyle Meral Akşener oyun oynadılar.
Öyle mi?
Aynen.
Teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Sen AK Parti'ye güveniyor musunuz? Sorunlarımızı çözer mi çözemez mi?
Çözemez abi, hiç de güvenmiyorum.
Güven de yok. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim abi.
AK Parti'ye güveniyor musunuz? Sorunlarımızı çözer mi çözemez mi?
Sonuna kadar güveniyoruz.
Çözer sorunları.
Aynen öyle.
Teşekkür ederim. Efendim sizinle konuşabilir miyiz?
Bak.
Peki efendim AK Parti'ye güveniyor musunuz? Sorunlarımızı çözer mi çözemez mi?
Çözemez. Çözemez.
En iyisi bir dörtlük alalım sende. Şairlik ruhun var, boşa gitmesin. Dörtlüğe devam.
Dörtlüğe devam. Dur bakayım hele. Ha burada bir...
Hemen hazır.
Hemen hazır.
Kamera bakarak konuşalım ha. Evet, dörtlük alıyoruz.
Cama verdim yanımızı. Kuruttular kanımızı. Alacaklar canımızı. Zamlara benim. Zamlarla benim babam. Terk eyledim elimizi. Söyletmezler dilimizi. Soldurdular gülümüzü. Yandık benim babam.
Süper. Çok teşekkür ederim. İşte bunlar güzel bir şey.
Allah'a emanet olun.
Peki AK Parti'ye güveniyor musunuz? Sorunlarımızı çözer mi çözemez mi efendim?
Çözemez abi. Yani ülkeyi giderek yani şu an insanların çoğuna baktığın zaman artık insanlar birbirine karşı şey olmuş. Güven yok.
Yani ekonominin ne olacağı yok. İnsanların geleceği yok.
Sıkıntı.
Yani önceden düşün. Önceden en azından bir hayal kurabiliyordun. Bir ev alabilme şansın vardı. Araba alabilme şansın var. Şimdi nerede?
Hayal bile kuramıyorsun artık.
Yok yok abi, bitti. Hayal yok artık yani. O da yok.
Teşekkür ederim.
Yani hayalimizi bile çalan yani hükümete karşı yani ne diyeceksin daha? Yani şu an tabii çaldı.
Çaldılar mı hayali?
Hayalimi de çaldı benim. Ben şu an kendimi de parçalasam 5 kişi değil 10 kişi çalışsam şu an bir ev alamıyorsun. Alabiliyor musun abi?
Yok alamaz. Araba da alamazsın artık.
Ya kredi de çekemiyorsun. Yani şu an bir ev sistemine girsen desen ki yani iyi kötü bir evim olsun desen he, o da yok yani.
20 yıl daha ödeyeyim desen o da yok.
O bile bitti yani. Krediyle bile ev alamıyorsun. Daha ne bekleyeceksin ki bu hayattan?
Daha ne diyeyim?
Yani insanların şu an insanlar yani bugünü
Abi zaten 15 bin lira kimse sana kredi vermez çünkü 15 bin lira senin kirana etmez zaten.
aynen şu an insanlar sadece bugün eğer eve çoluğuna çocuğuna bir ekmek götürebiliyorsa ne mutlu gözüyle bakıyor artık. Yani önceki bak önceden nasıldı?
O hale mi geldi?
Önceden mesela insanlar köyden buraya gelirlerdi. Adam burada çalışırdı. Yani atıyorum kapıcı olurdu ve başka bir şey yapardı. Ev alırdı. Bir de yatırım amacıyla ev alırdı.
Tabii.
Yani şu an mesela Esenyurt'taki o ev sahiplerinin çoğu yani zamanında gelip ev alan kişiler.
Doğru.
Yani önceden öyleydi. Bak önceden öyle adam kapıcılık yapıyordu, ev alıyordu. Ya da başka bir yerde çalışıyordu, alıyordu yani.
Umudum vardı yani şu an umut yok. Ya 2 sene önce burada 250 lira 90 80
Alıyordu bir de. Evet. Alıyordu bir de yatırım amacıyla alıyordu.
kira vermek için evet gelir getir.
Tabii bir de yatırım amacıyla alıyordu yani. Adam alıyordu ya diyordu işte param orada duracağına ev alayım bir tane ekstradan.
Şu an alamaz.
Şu an abi kira bile ödeyemiyor. Bırak ev almayı, kira ödeyecek pozisyon kalmamış.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Konuşacak mısınız? AK Parti sorunlarımızı çöz...
Hiç ben memnun değilim.
Güvenmiyorsun değil mi?
Hiç asla güvenmiyorum.
Yol yaptık, köprü yaptık, İHA yaptık, uçurduk diyorlar.
O şimdi dolara bak kim yaptı belli olacak. Dolaba bak, altına bak.
Ya ne dedi bakan dedi, sen dolarla boş ver dolar, sen maaşını dolarla mı alıyorsun dedi. Ne para dolar?
Ya şimdi bu milletin vergisiyle oluyor. Kimsenin babamın cebinde çıkmıyor. Hep milletin vergisiyle milletin
Daha mı kötüye gidecek?
Hele bu iyi günlerdir. Sen bir ekmek 10 milyona bir ay sonra aldı mı gel yüzüme burada Hüseyin ve gel yüzüme tükür et.
10 liraya.
Evet.
O zaman bu iyi gün, bu iyi günlerimiz yani.
Ben kendi de esnafım. En iyi gün budur daha.
Vay be. Allah sonumuzu hayrede.
Vallahi Allah'a kurban olalım. Biz Allah'a bırakıyor. Kulda eline kalmış. Allah verir, yağmur verir. Allah verir, ekin verir. Allah verir, rızk verir. Bir karınca rızkı da verir. Ama bir insanın elinde düştü mü o da Allah mı?
Sorunumuz kulla sorunumuz var.
Öyle bir şey var ki, bak sana böyle ne diyorum. Gerçek istersen ne olursa olsa önce insan Allah'ta korkar.
Evet.
Kulda korkan insan bu cuma gitmez. Yani bugün deme cumadır ben gidip namazı kılacağım insana takıldığı zaman.
Önce Allah'tan.
Önce Allah'ta korkacaksın.
Kuldan değil.
Sen şimdi din soruyorsun.
Evet.
Ben sana bir cevap vereceğim.
Buyurun.
Şimdi gerçek Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne demiş?
Çok şey demiş. Hangisini söylüyor?
Demiş ki mesela burada tok gezen komşu aç yatarsa o bizde değil. Eğer bir Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ümmete dese bizde değilse biz nasıl yaşıyoruz? Sen televizyon
Onlar hepsi sitelerde oturuyor. Hepsi zengin olduğu için komşusu aç değil. Onlar onu çözmüşler.
değil.
Onu çözmüşler. Bizim komşu aç değil diyorlar. Bizim hepsi zengin.
Hepsi yok, hepsi çete.
İşte zengin muhitte oturdukları onların komşusu aç olmadığı için diyorlar biz ondan kurtulmuşuz diyorlar.
Ya ama diyoruz biz Müslümanız.
Tamam onlar diyor ki biz lüks yerde oturuyoruz. Hepsi tok.
Sen adaleti arıyorsun, bana soruyorsun.
Dolayısıyla
İmam-ı Ömer'in adaleti bir araştır. Hani nasıl bir adalet?
ama insanlar da Hazreti Ömer'in zamanındaki insanlar değil.
Ya onu bir sor mesela, ben aziz desem hacıyım, hocayım, anladın mı? Sufiyim neysem. Sen gerçek adalet arıyorsun. İmam-ı Ali adaleti bir tarihe getir, ben sana göstereyim, ben sana okuyayım. Hani adalet?
Sen de bana o zamanki insanlara getir o zaman.
Hani o adalet, hani adalet nerede dese?
Evet. Yok.
Yok deme, yok.
Ülke iyiye mi gidiyor, kötüye mi gidiyor? Ne olacağız?
Bak Mehmet Şimşek gelmezse onu 10 tane Mehmet Şimşek, ya Mehmet Şimşek önde şey bakanı değil miydi?
Hırsız diyorlardı daha önce onlara.
Yok yok, önce öyle demiyordu.
He, hırsız diyordu.
Şimdi hırkız adam tekrar nasıl iyi oldu geldi?
Demek ki hırsızlıktan tövbe etmiş.
<laughs> Allah'ım ya.
Soru, AK Parti'ye güveniyor musunuz? Sorunlarımızı çözer mi çözemez mi?
Güveniyoruz, güven İnşallah çözer yani.
İnşallah.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
AK Parti'ye güveniyor musunuz? Sorunlarımızı çözer mi çözemez mi?
Çözen de var, çözmeyen de var.
Evet. Çok teşekkür ederim. AK Parti'ye güveniyor musunuz? Sorunlarımızı çözer mi çözmez mi efendim?
Son iki dönemde güvenmiyorum.
Eyvallah. Abi buyur. AK Parti'ye güveniyor musunuz? Sorunlarımızı çözer mi çözmez mi?
Abi neye güveniyorum? Neyesine güvenim ya? Ya Allah aşkına bak. AK Parti 2011'e kadar iyiydi. Bak bizim bu ülkenin geri adım atmasının nedeni mültecilerdir kardeşim, tamam mı? Çünkü niye? Bugün kiralar olmuş 5 bin lira 10 bin lira Esenyurt civarında, tamam mı? Eskide ben de ilk İstanbul'a geldiğim zaman ben 350 lira kira oturuyordum. 350 lira kira oturuyordum. Şu anda o daire olmuş 8 bin lira. 8 bin lira. Ne oluyor? Esnaf peynire zam yapıyor, yağa zam yapıyor, şekere zam yapıyor. Bu nedir? Bugün asgari ücrete yarın diyor ki hani zam gelecek. Zam yapacak ya kardeşim. Eşya zam yapmasın, YC'ye, GC'ye hiçbir şeye zam yapmasın, asgari ücrete de zam yapmasın. Ne oluyor? Kaşıkla veriyor, kepçeyle geri alıyor.
Vermeden gidiyor zaten.
Zamın bu anlamı kalmadı ki.
Abi Türkiye nereye gidiyor?
Türkiye nereye gidiyor?
İyiye mi kötüye mi?
Türkiye nereye gidiyor biliyor musun? Türkiye benim görüşümle kadar biz zaten çok insanlar şu anda Biz Avrupa'ya gitmeyi düşünüyoruz. Avrupa kaçmayı düşünüyoruz. Türkiye kimlere kalıyor biliyor musunuz? Göçmenlere kalıyor, mültecilere kalıyor. Bizim sonumuz İsrail'le Filistin eğer olmasa bak bu insanlar belki biz ölür kalırız, görecekler yani. Bak bizim sonumuz Filistin. Ya adam abi şimdi bütün
Ben şimdi konuya değineceğim onu.
değerli arazilerimiz hepsi satılmış.
Şimdi ben sana söyleyeceğim. Ben yıllardır bu anı bekliyorum.
Bak bizim benim mahallede bir tane bina var, böyle daire var.
Allah'ın adı ben şimdi bir konuşacağım. Dayı konuş.
Vallahi billahi daha toprakta hepsini şeylere sattılar. Araplara sattılar. Hepsini Araplara satmışlar. Ya abi tamam da biz bu ülkede mülteci olmuşuz.
Abi onu dediğin zaman İngiltere'de satıyor, Amerika'da satıyor diyorlar.
Bizim insanlar bak abi, bizim bak şuraya geç, bak abi şuraya geç. Bizim insanlar böyle çok affedersin, çok affedersin. Öküzün trene bakar gibi böyle seyrediyor. Onlar da oturmuş keyif çakıyorlar. Kahve, çay, istediği yemek yiyorlar, istediği şey. Çünkü adamın doları parası para yapıyor. Bizim ülkede biz bu Türkiye parasını artık arada kaldırmamız lazım. Biz de dolarla çalışalım abi. Ya dolar diyor, ben gidiyorum bir şey alıyorum diyorlar dur dolar kaç para olmuş.
Ona göre
Ya ben Türkiye'de yaşıyorum kardeşim. O zaman bu Türkiye parasını kaldırın arada.
Dolar alalım verelim.
Dolarla alışveriş yapalım. Yani ben
Abi söylediğin zaman diyorlar ki Amerika'da da İngiltere'de Türkler herkes alıyor gayrimenkulü. Niye kızıyorsun diyorlar.
ya abi şimdi bu yanlış bir şeydir, tamam mı? Diyorlar ki Avrupa bizi kıskanıyor ya.
Hep aynı şey kardeş.
Şimdi Avrupa bizi kıskanmıyor kardeşim. Bir bizim 100 liramızı çıkar, bir de 100 doları çıkar. O 100 dolarla ne alabiliyorsan o 100 lirayla ne alabiliyor? Peki bu mu bunu kıskanıyor, bu mu bunu kıskanıyor?
Eyvallah, bir telefona bak.
Teşekkür ederim.
Diyorum abi.
AK Parti'ye güveniniz var mı yok mu? Sorunlarımızı çözer mi çözmez mi efendim?
Vallahi abi bilmiyorum. Yani o kadar kişi konuşma yaptı çözeceğiz diye şükür bir faydasını görmedik bu zamana kadar.
Belki çözer. Teşekkür ederim.
AK Parti tarafı.
AK Parti'ye güveniyor musun, güvenmiyor musun?
Güvenmiyor.
Sorunları çözer mi sorunları?
Bence çözmez. Bu ülke daha çok kötüye gider.
AK Parti sorunlarımızı çözer mi çözmez mi?
Çözmez mi abi? Hep cebini doldurur.
Çözemez.
Çözemez.
Teşekkür ederim. Kardeşim senin yarım kaldı. AK Parti sorunlarımızı çözer mi çözmez mi?
AK Parti sorunlarımızı hiçbir zaman çözmedi. Bundan sonra da çözeceğini zannetmiyorum. Ben kuaförlük yapıyorum. Bu ülkenin sadece tek problemi Suriyeliler değil, Faslısı, ondan sonra İranlısı, Yemenlisi, Filistinli, bütün göçmenler hepsi buraya. Pakistanlısı, Türklerden çok, Türk vatandaşından çok yabancıları tıraş ediyoruz ve onlara hizmet etmekten artık bıktım. Kendi vatandaşımız bir gelen diyor ki ben yurt dışına gidiyorum, bir daha göremiyorum o müşterimi. Bir daha göremiyorum. Tamam.
Abi, gel abi, gel abi. AK Parti'den memnun musun? Sorunlarımızı çözer mi?
Kesinlikle değilim. Kesin. Dini kullanarak cahil kesimi ve özellikle benim Kürt halkım, benim beyinsiz Kürt halkım bir paket makarnayla şerefini namusunu satıyor.
Ağır olmalı biraz.
AK Parti ağır olmadı.
Ağır olmalı mı?
Çünkü artık konuşulacak hiçbir nokta kalmadı. Hiçbir şey kalmadı. Bir paket makarnaya şeref, namus, gurur, haysiyet satılmaz.
Bu kadar.
AK Parti'ye güveniyor musun? Hizmet sorunlarımızı çözer mi çözmez mi?
Abicim ben bak yine diyorum, ben sonuna kadar HDP'liyim. Başımla gitse HDP'liyim. Son bak. Ama bak AK Parti belediyecileri söyleyeyim ben. Adamlar çalıyor, hırsızlık yapıyor, yine bu halka hizmet yapıyor. Bak geçen dönem ben belediye seçimlerde CHP verdim, yemin ederim elim kırılsaydı CHP'de vermezdim ama bir daha ittifak CHP, MHP'le de yok.
Güveniyor musunuz? Sorunlarımızı çözebilir mi çözemez mi efendim?
Bugüne kadar çözdü ve çözer diyorum ben.
Güveniyorsunuz.
Evet.
Teşekkür ederim.
Evet.
Evet.
Şu an meydanlara güvenerek siyaset yaptılar. Meydanlara güvendiler. Bugün Ali Babacan beleşten 15 milletvekili aldı. Ali Babacan. Diğerleri onar alırken Ali Babacan
Bir AK Parti sizi niye ilgilenir alsın? Sizi ne ilgilendirir?
bizi ilgilendirmiyor. Biz bundan memnunuz.
CHP'den almış.
Fark etmiyor.
Ali Babacan daha düne kadar AK Parti'deydi.
Evet, hatta Fethullahçıya Fethullah
Fark etmiyor.
Ne oldu?
Gülen değil de Hoca Efendi diyen bir insandı.
Amca dur.
Sadece bu meydanların şovuna Ali Babacan 15 milletvekili aldı.
Ahmet Davutoğlu da yani AK Parti'de değildi.
Alsın abi. Efendim 14 Mayıs seçimleri adaletli oldu mu olmadı mı? Olmadı.
Yok.
Belediye kime oy vereceksiniz? Belediyede.
Belediye bellidir yani. HDP.
AK Parti'ye güveniniz var mı yok mu? Sorunları çözer mi çözmez mi?
Benim AK Parti'ye şu ana kadar herhangi bir güvenim yok. Ki olmayacak da yani.
Çözmez. Teşekkür ederim.
Çözmez.
Bir dakika, ben sana bir soru sorayım.
Abicim,
Size, siz de hiç basın olarak böyle röportaj halk sokak falan yapıyorsunuz. Hiçbir gün iktidara sordunuz mu? Bizim kaderimizi neden yabancı ülkedeki insanlar belirliyor? Mesela sordunuz mu? Hiç sordunuz mu? Hani cevap yok televizyon.
Diyorlar ki 130 bin kişiye vatandaşlık vermişiz. 2 milyon 3 milyon lira o şehir efsanesi diyorlar.
Peki hiçbir Türk vatandaşı o ülkenin adı neydi ya? Hindistan, Hindilerden 100 bin kişi çalışıyor mu orada? 100 bin kişi var mı Türk?
Gitsin çalışsın kime ne?
Var mı yani? AK Parti'ye niye oy çıkıyor?
Abi nereye varmak istiyorsun?
Neden? Neden onlar bizim kaderimizi belirliyor burada Türkiye'de? Adam yurt dışına gitmiş. Peki bu yurt dışındakiler bizim kaderimizi belirliyor. Oradakiler belirliyor.
Ha yurt dışına gidenler de oy kullanmasın diyorsun.
Biz nasıl? Kullanmasın tabii. Niye kullansın? Sordunuz mu?
Belediye sorduk.
Sormadınız ama.
Belediye kim oy?
Kimse sormadı.
Onlar diyor ki bizim vatandaşlarımız onlar aidiyet hissetmek için oy kullanmaları lazım diyorlar.
Neden ama?
Diyor ki Bulgaristan'da çift vatandaş kullanıyor. Her dünyanın her tarafında var diyor. Çift vatandaş oldu kullanıyor.
Tamam kullanıyor da ama bak tek parti olarak kullanıyor. Bunu örgütlü bir şekilde yapıyorlar.
Belediyede kim oy verecek? Geliyorum. Belediyede kim oy vereceksin? Belediyede.
HDP veriyoruz. HDP'den başka kimseye vermeyiz.
AK Parti'ye güvenin var mı? Sorunlarımızı çözer mi çözmez mi efendim?
Hiçbir zaman çözmez. Mehmet Şimşek bir kukladır. Geldi gidecek. Geldi gidecek.
Evet kardeşim.
bizim yani zamanından beri CHP var olduğundan beri CHP oy vermemiş. Çünkü güvenmiyorlar. Abicim bizim dedemizi asan CHP iktidarı değil miydi? Yani şimdi dedesini asan bir partiye oy veren bizim Kürtlerdir. Rüyamda görsem gusül abdesti alırım valla. Yani yemin ederim adam dedesini asıyor, geliyor adama bugün oy veriyor ya.
Ama Erdoğan'ı göndermek için sırf Erdoğan
Olsun, ne fark eder abi, yine aynısını yapmadı mı? Biz aday olma dedik, İmamoğlu aday olsun dedi. Bizi dinlemedi, aday oldu. Şimdi diyor ki ben siyaseti bıraktım. Geçen açıklama yapmış diyor bundan sonra adaylık madaylık yok bende.
Suriyeli verdiler.
Abi gidiyor adam Suriyelilerin karnını doyuruyor.
seçim adaletli oldu mu olmadı mı?
Kesinlikle olmadı abi. Adam milletin kafasına makarna atıyor, benim oyum sana diyor. Bu neresi adaletli? Sen diyeceksin ki ben senin geleceğini kuruyorum. Sana bunu yapmışım, sana bunu yapmışım. Sen yarın öbür gün cebinde paran olacak. Adam makarna atıyor.
Yapmışım diyor. Ben diyor okul yapmışım, hastane yapmışım, postane yapmışım.
Abi nerede yapmış? Ben niye göremiyorum ya? Benim okuluma gidiyorum, sıram kırık paramparçadır sıraya. Okulda fotokopi çekecekler. Bütün hocalar milletten para topluyor. 5 lira, 10 lira oluyor, 10 bin lira. 10 bin lira nereye gidiyor? Devlet hani okul devletinde? Devlet niye okula para vermiyor? Bizden niye para alıyor? Ben kendime otobüs parası bulamıyorum. Yemek yemiyorum. Aç gidiyorum, aç geliyorum. Adam geliyor benden para alıyor. Diyor ki devlet bize yardım etmiyor. Devlet okuluydu hani.
Sen nereye varmak istiyorsun? Sen günlük sorunları anlatıyorsun. Belediyede kime oy vereceksin?
Olsun abi. Belediyede Yeşil Sol Parti'ye vereceğiz.
Eyvallah. AK Parti'ye güveniyor musun?
Abi güvenmediğim için bunları söylüyorum.
Sorunlarımızı çözer mi?
Olanları görüyoruz.
Sorunlarımızı çözer mi çözmez mi?
Çözmez, imkanı yok abi, çözmez. Baksana bu millete, ot yesinler ya. Vallahi ot yesinler ya. Millet sıraya girmiş 20 milyon için. Ya bunlar hepsi başkanlık sisteminden sonra olmadı mı? Dolar 23 liradan, yani 23 lira olmadı mı 7 liradan 23 liraya? Ev kiraları 1000 liradan 10 bin lira olmadı mı? Yani adamlar neyine aile oy veriyor? Dalga geçiyorlar bunu.
Başkanlık sistemi bize uymadı mı?
Olmadı abi. Olmadı. Başkanlık sisteminden sonra oldu her şey. Senin cebinde kaç para var? Para yok. Benim cebimde de para yok. Sigara olmuş 50 milyon amına.
Tamam.
Daha ne diyeyim?
Gel abi gel.
Bu millet cahil, vallahi ot yesin ya. Yemin ederim ot yesin.
AK Parti adaletli şey yapar. Güveniyor musun? Güvenmiyor musun?
Abi emekli olarak güvenmiyorum. Bitti.
Bunları görünce benim gülesim geliyor vallahi ya.
Bitti. Ben emekliyim, 7500 lira maaş alıyorum bak. Geziyorum market market geziyorum ki ucuz bir şey alayım da onu yiyeyim diye.
Güveniyor musun? Adalet sorunlarımızı çözer mi?
Güvenmiyorum, kimseye güvenmiyorum.
Çözmez mi?
Selahattin Demirtaş hariç diğerinde hiç kimse güvenmiyorum.
AK Parti sorunları çözebilir mi?
Eğer çözemez. Şimdiye kadar çözemedi. Demir Sağlık arkadaşı diyor ki hastane yapmış. Evet, hastane yaptı. Dema Esenyurt'ta kentsel dönüşümü girdiği zaman ben bile yaparım. Çünkü her taraf boş. Müteahhit parası var diyor, kardeşim yap. Yarısı ben yiyeyim, yarısı sen ye. Bitti. Diğer bir konu, bunu özellikle milleti birbirine kışkırtmak için Kürtleri dışlamayın ve Kürtler sahipsiz değildir. 50 milyona ulaştı. Saygılar.
Tamam. AK Parti'ye güveniniz var mı? Sorunlarımızı çözer mi çözmez mi efendim?
Çözmez. Neden çözmez? Suriyeliler dolu.
Ya bir sefer söyleyince biraz ayrılın.
Neden çözmez? Suriyeliler doldurdu. Katarlar doldurdu, Suriyeliler doldurdu. Onlar vergi vermiyor, bizim çocuklarımız vergi veriyor. Onlar parası çalışıyorlar. Sigorta yok. Sigorta yok.
Teşekkür ederim.
Hakkımız. Kürtler olmasa ne İmamoğlu kazanabilir, ne de Mansur Yavaş, ne de Tayyip Erdoğan kazanabilir. Kusura bakma, Kürtlerin sayesinde kazanıyorlar.
Evet arkadaşlar, konuşmak isteyen